Sizlerle bu eğitim videosunda SolidWorks içerisinde çalışan hyperMILL ürününden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak yapmanız gereken arkadaşlar, SolidWorks'ünüze çift tıklayarak onu çalıştırmak. Bu çalıştırma işlemi gerçekleştikten sonra karşımıza SolidWorks ikonu, yani SolidWorks penceresi çıkacak daha doğrusu. Şu anda açılış menüsü içerisindeyiz. Bu menü içerisinde yine yukarıda yeni sayfa diyerek boş bir sayfa açabilirsiniz. Ya da dosya aç diyerek parçanızın konumunu göstererek parçanızı çağırıp işlemlere başlayabilirsiniz. Biz bu aşamada herhangi bir parça çağırmayacağımız için yeni diyerek parça seçip tamam dedikten sonra boş bir çizim arayüzü açıyorum. Yani burası artık SolidWorks'un tasarım ekranı karşımıza geldi. Burada klasik SolidWorks ile ilgili menüler var. İşte unsurlar, çizim, yüzeyler, saç levha gibi menülerin sonuna hyperMILL menüsü de ekleniyor. Bu menü içerisinde de bize yardımcı olacak bazı tuşlarımız var. Bunlardan da bahsediyor olacağım birazdan. Bunun yanında eğer programını yüklemenize rağmen, yani daha doğrusu Hypermill'i yüklemenize rağmen herhangi bir hyperMILL menüsü burada görünmüyor ise iki sebebi vardır arkadaşlar. Birincisi, buradaki unsurlar, yüzeyler, saç levha gibi menülerden herhangi biri üzerine sağ tuş yapılıp hyperMILL tiki kaldırılmıştır göründüğü gibi. Tekrar aktif hale getiriyorum. Ya da SolidWorks'un eklentiler bölümünden Hypermill'iniz buradaki kutucukları kapattığınızda deaktif, yani kullanılamaz hale gelir. Yine buradan açtığınızda burada yine görünecektir. Bunun dışında hyperMILL 2018 menüsü içerisinde neler var onları görelim. Birincisi arkadaşlar Browser. Browser bölümü CAM'imizi aktif eder. Yani browser'a tıkladığımda birazdan buraya bir menü ekleyecek. Onu göreceğiz. Create Job dediğimiz yeni bir iş eklerken kullanacağımız komutumuz. hyperMILL View Manager, birazdan burada CAM'imizi aktif ettiğimizde menüler açılacak. Bu menülerden görmesini istediğimiz ya da istemediğimiz menüleri yönetebiliyor olacağız. Undo geri alma, yani yapmış olduğumuz takım yolunu geri çekebiliyoruz. Delete Toolpath, ekran üzerinde kalan, görüntüsel olarak kalan bazen CAM operasyonları olacak. Onları Delete Toolpath diyerek hızlıca silebileceğiz. hyperMILL analiz komutu ise bu bize parça üzerinde işte küçük radüsler, büyük radüsler, işte takımın girecek mi, giremeyecek mi gibi analizleri yaptığımız bir yardımcı pencere. Settings klasik her programın settings ayarlarını yapıldığı bölüm. İşte takım rengi, tutucu rengi, stok rengi, işte dosya konumları, gibi birçok ayarın yapıldığı, keza database'lerin nereden çekildiğini gösteren konumsal ayarları da buradan yapabiliyoruz. Burayı da yeri geldiği zaman kullanıyor olacağız arkadaşlar. Onun dışında update bölümü var. İşte parça değiştiyse parçayı güncelle gibi bir seçeneğimiz de var. HyperView yaptığımız takım yollarını başka bir arayüzde gösteren bir menü. Bunu da yeri geldiğinde size gösteriyor olacağım. Help İngilizce yardım menüsü arkadaşlar. Buna tıkladığınızda burada sol tarafta hypermill ile ilgili bütün menüler yer alır. Bunlardan herhangi birine tıklayarak İngilizce yardım alabilirsiniz. Hemen yanındaki versiyon info bölümü ise kullandığınız versiyonla ilgili size bilgi veriyor arkadaşlar. Hypermill 2018 menüsünün içeriği bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda herhangi bir CAM aktif değil. CAM'i aktifleştirme ikonu hangisiydi? Browser'a bir kere tıkladığımızda burada bir tane, yani daha doğrusu Feature Manager ağacının sonunda hypermill menüsü geliyor. Bu menü içerisinde de çeşitli sayfalar var. Bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar ilk olarak Jobs bölümü. Jobs bölümünde yaptığımız bütün işler buraya sıralanacaktır. Zaten Jobs'ın Türkçe karşılığı da iş anlamına geliyor. Yani yaptığınız bütün operasyonlar bu menü içerisinde olacak. Hemen yanındaki Tools bölümünde de kullandığınız bütün freze takımları ve matkap takımları da buradan görünecek. Frames bölümünde kullanacağınız sıfırlar ve 3+2, yani 5 eksen tezgahlarda kullanacağımız 3+2 pozisyonlamalardaki bütün bakış açılarını buradan göreceğiz. Modeller bölümünde kullanacağınız freze modeli, yani işleyeceğiniz freze parçası ya da torna parçasının bütün modellerini burada görüyor olacağız. Hemen akabinde de ardında da kullanacağınız stokları da burada görüyor olacağız. Makrolar bölümünde arkadaşlar ebatsal ölçülere göre makrolar yapabileceğiz. Yani X boyuttaki parçaya ve Y boyuttaki parçaya otomatik makro programlar gönderiyor olabileceğiz. Bununla ilgili yine keza örnekler yapıyor olacağız. Sonuncu versiyonumuz, daha doğrusu sonuncu ikonumuz Features bölümü. Buradan da otomatik parça üzerinde bulunmasını istediğimiz delik, havuz, slot gibi unsurları bize bulmaya çalışacak. Yani kısacası yeri geldiğinde burada iki tuşla CAM bile yapıyor olacağız.
Hypermill menüsü içerisindeki sayfalarımız da bu şekildeydi. Bundan sonraki aşamalara artık CAM operasyonlarına başlamış olacağız. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.